Merhaba arkadaşlar, bugün Borusan Holding'in hisse analizini yapacağız. Diğer tüm firmalarda olduğu gibi yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ben burada incelemesini yapacağım, detaylarına bahsedeceğiz. Birlikte inceleyeceğiz. Ancak dediğim gibi al sat tavsiyesi vermiyorum. Elinde olan işte benim söylediklerimden çıkarım yaparak işte alma kararı ya da elinde var satma kararı vermek burada artık tamamen size kalmış arkadaşlar. Eğer merak ettiğiniz bir hisse olursa mutlaka yorumlara yazın. Ben de hemen onun videosunu çeker. Birkaç gün içerisinde yayınlarım arkadaşlar. İsterseniz çok fazla uzatmadan başlayalım.
Cari oran trendine baktığımızda pozitif olduğunu görüyoruz. Çünkü cari oran 1.31, geçen yıl bu oran 1.16'ymış. Burada %13'lük bir likidite artışı mevcut. Cari oran seviyesi düşük çünkü bir yıldan kısa vadeli kaynaklar kısa vadeli yükümlülükleri karşılayabilir durumda. Likidite oranı seviyesine baktığımızda yetersiz. Likidite oranı asset oranı 0.59 düzeyinde. Stok dışı kaynaklarla kısa vadeli yükümlülükleri karşılamaya yetmeyebilir. Nakit ağırlığına baktığımızda nakit ve benzerleri varlıkların %3.8'ini oluşturuyor. Bu oran geçen 7.2 idi. Burada bir ağırlıkta azalış gerçekleşmiş. Günlük ödemeler için likiditeye baktığımızda şirket ödemelerin ek bir nakit girişi olmasa bile 85 günden sürdürebilecek durumda. Bu yüzden yeterli nakit bulunuyor. Varlık kullanımı daha etkin gözüküyor çünkü şirket varlıklarıyla geçen yıla göre daha fazla satış üretmiş. Geçen yıl her bir TL'lik varlık ile 86 kuruşluk satış üretirken bu yıl her bir TL'lik varlık ile 1.03 TL'lik satış üretmiş. Stok yönetimine baktığımızda stok tutma süresi 137.8 günden 112.5 güne düşmüş. Bu yüzden daha verimli. Alacak yönetimine baktığımızda da tahsilatların hızlandığını görüyoruz. Ortalama tahsilat süresi 20.4 gün kısalarak 36 güne düşmüş. Borçlar ise ortalama 48 günde ödenmiş. Öz kaynak oranı güçlü çünkü kaynak dağılımı içerisinde öz kaynakların oranı %52, uzun vadeli yükümlülükler %11 iken kısa vadeli yükümlülükler %37. Öz kaynak trendine baktığımızda artış var. Ana ortaklığa ait öz kaynaklar yıllık bazda %42 artmış. Toplam borç trendine baktığımızda bir azalış var. Kaldıraç oranı geçen yıl 0.58 iken bu yıl 0.48'e düşmüş. Yani bu ne demek oluyor? Varlıklar geçen seneye göre daha az borçla finanse ediliyor. Toplam borç seviyesine baktığımızda kaldıraç oranına göre normal seviyede olduğunu görüyoruz. Net borç seviyesi kritik derecede yüksek çünkü FAVÖK'ün 5.41 katı, FAVÖK'e kıyasla yüksek derecede borç var. Kısa vadeli borç seviyesine baktığımızda normal çünkü öz kaynakların onda 7'si kadar öz kaynaklara kıyasla normal düzeyde kısa vadeli borç var. Satış finansmanında borç kullanımında azalış var. Bu da finansman maliyetlerinde bir azalışa sebep olabileceği için olumlu. Kısa vadeli borç ağırlığına baktığımızda bir azalış olduğunu görüyoruz. Kaynak yapısında kısa vadeli borçların payı geçen %45.7 iken bu yıl %36.8'e düşmüş. Bu da daha uzun vadeli rahat borç çevrim imkanı yaratabileceği için olumlu. Finansal borç ağırlığında bir artış var. Kısa vadeli borçlar içerisinde finansal borçların payı geçen yıl %35 iken bu yıl %56'ya düşmüş. Bu bizim için olumsuz. Finansal gider trendine baktığımızda finansal borçlar geçen yıla göre %75 artmış. Finansal giderler ise yıllık bazda %60 artmış. Artan finansal giderler kâra negatif etki yapabilir. Kârın finansal giderleri karşılama gücü kritik. Kârla finansal giderler karşılansa da başa baş noktasına yakın olması çok hani olumlu baktığımız bir durum değil.
Faaliyet kar marjında ve net kar marjında azalış var arkadaşlar. Faaliyet kar marjı geçen yıl %19 iken bu yıl %5'e düşmüş. Net kar marjı %12 iken %1'e düşmüş. Her ikisinde düşüş olması dikkate alınacak bir unsur. Faaliyet kar marjı neden azaldı dersek satışların maliyetinin oransal olarak artması diyebiliriz. Öz kaynak karlılığında da bir azalış var arkadaşlar. Geçen yıl %23 olan öz kaynak karlılığı bu yıl %5'e düşmüş. Şirket her 100 TL'lik kaynağıyla 5 TL'lik her 100 TL'lik kaynak ile 5 TL'lik kar elde ediyor. Öz kaynak karlılığı neden azaldı dersek burada karlılık düşüşü ve borçluluktaki düşüş olduğunu gösterebiliriz. Aktif karına baktığımızda azalış var. Aktif karlılığı %5.9 seviyesinde. Geçen yıl bu oran %16.2 idi. Ciro büyümesinde bir artış var. Satışlar yıllık %67 artmış. FAVÖK büyümesine baktığımızda satışlardaki artışla birlikte FAVÖK %54 azalmış. Net karda ise %90'lık bir azalış meydana gelmiş. Bunlar da bizim için olumsuz. Duran varlık büyümesi uzun vade kaynaklı ağırlıklı. Bu da finansman prensibine uygun olduğu için olumlu. İşletme faaliyetlerinden nakit akışı negatif. Ticari faaliyetlerin nakit kaybı yaratması riskli bir durum oluşturabilir. Faaliyetlerden en çok nakit yaratan kalem dönem net karı, faaliyetlerden en çok nakit çıkartan kalem ticari borçlardaki artış. Faiz giderlerini karşılayacak nakit akışa baktığımızda yetersiz. Bu da daha fazla borçlanmaya ihtiyaç duyulmasına sebep olabilir. En büyük yatırım harcaması maddi ve maddi olmayan duran varlık alımı. Serbest nakit akışa baktığımızda negatif olduğunu görüyoruz. Bu da yine borçlanmaya olan ihtiyacı artırabilir. En büyük finansman kalemi borçlanmadan kaynaklanan nakit girişler. Dönemlik toplam nakit akışa baktığımızda negatif olduğunu görüyoruz. Borusan'a bir yıl önce 1000 TL yatırsaydık şu an 716 TL'miz olacaktı. Yani yaklaşık %28'lik bir nominal olarak zararımız olacaktı. Bir de bunun üzerine enflasyon farkını koyduğumuzda çok daha fazla paramızın erimiş olduğunu görüyoruz. Yani bir yıl içerisinde para yatıran kişileri üzmüş Borusan diyebiliriz. Bist 100'ün ortalaması 1287 TL'ye ulaşmış. Yine enflasyonun altında kalmış ama nominal bir getirisi var en azından. Dolar 1197 TL olmuş, aynı şekilde enflasyonun altında kalmış ama nominal bir getiri var. Mevduata yatıranlar 1709 TL'ye ulaşmışlar. Bitcoin'e yatıranlar 2507 TL, altına yatıranlar ise 1602 TL'ye ulaşmışlar. Enflasyon üzeri getiri sağlamışlar. Burada Borusan Holding hepsinin altında kalmış. Fiyat kazanç oranına baktığımızda Borusan'ın 49.61 olduğunu görüyoruz. Ana metal sanayinin 26.32 iken imalat 20.73. Her iki sektör ortalamasında bir hayli üstünde. Bu yüzden fiyat kazanç oranı açısından baktığımızda şirketin hissenin fiyatının pahalı olduğunu düşünüyoruz. Piyasa değeri bölü defter değerine baktığımızda Borusan 2.19, ana metal sanayinin 1.53 iken imalatın 1.81. Yine her iki sektör ortalamasında üzerinde. Yani piyasa değeri bölü defter değeri rasyosuna baktığımızda da şirketin fiyatının pahalı olduğunu düşünüyoruz yine. Hissemizin fiyatı 462 lira 50 kuruş. Hisse başına kar 9.3 TL iken piyasa değeri 65.6 milyar TL. Ödenmiş sermayesi 141.8 milyon TL, net borcu 12.9 milyar TL.
Firma değeri de piyasa değeri artı net borç olarak baktığımız için 78.5 milyar TL. Temettü bilgilerine baktığımızda son temettü 16 Mayıs 2019'da vermiş. Yani 5 yıl önce vermiş. %10'luk bir temettüymüş bu ama 5 yıldır temettü vermeyen bir firma olduğu için yine temettü yatırımcıları için çok da uygun olan bir firma olduğunu söyleyemeyiz. Bedelsiz potansiyeli de %20.000 olduğunu görüyoruz.
Borusan Boru'nun hisse analizi bu şekildeydi arkadaşlar. Faydalı bulursanız takip edip yorum yaparsanız çok sevinirim. Eğer bildirimleri de açarsanız bundan sonraki videolarım hemen karşınıza düşer ve daha sık bir araya geliriz. Umarım dediğim gibi faydalı olmuştur. Mutlaka ama mutlaka merak ettiğiniz bir hisse varsa yorumlara yazın arkadaşlar. İyi günler.